Reef K9'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muratcan.
Ben Aziz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben de Tatar Ali.
Arkadaşlar bugün köpeklerimizi alıp beraber ormanda yürüyüşe çıkacağız. Çıkmadan önce de Muhammed abinin kendine ayırmış olduğu MEXX CUBA yavrusu.
Bomba.
Bomba, mükemmel bir köpek değil mi?
Aynen.
Evet.
Onu sizlere göstereceğiz. Ondan sonra köpeklerimizle top oynayacağız. Bu arada da sohbetler edeceğiz. Şimdi MEXX ve CUBA yavrusunu sizlere göstermeye gidiyoruz. Bir ek yapmak istedik videoya. Çiftliğimize yeni bir Rottweiler geldi. Onu biz yeni sahiplendik. Çok üzüntülü bir hayat hikayesi varmış değil mi abi?
Aynen, çok üzüntülü.
Bunu ilerleyen videolarda sizlere göstereceğiz. Yani anlatacağız daha doğrusu. Şimdilik kendisini gösterelim. Eğer gerçekten bakabileceğine inandığımız bir aile bulursak bunu ona sahiplendireceğiz ve size şimdi gösteriyorum.
Aynen.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz şunun güzelliğine bakın. Arkadaşlar bunlar da şu an çiftliğimizde eğitimde olan, bu Malinois diyorlar ama
Malinos. İşte ama sahibinin sevdiği bir köpek.
sahibinin sevdiği bir köpek.
Aynen.
Biraz <laughs> değişik bir Malinois.
Temel itaate geldi.
Şu an hangi eğitim alıyor abi?
Temel itaat eğitimine.
Temel itaat.
Aynen. Bu da çok akıllı bir köpek yani.
Nasıl? İyi algılıyor mu?
Sevimli bir köpek.
Bence de. Aynen.
Bu da Alman kurdu aynı.
Arkadaşlar bu da Alman çoban köpeği. Bu da mükemmel bir drive'a sahip ve şu an kendisi de zaten eğitimde.
İşte temel itaat biliyorsunuz da. Yani köpeğin temel itaati olmazsa nasıl bir evin temeli iyi değilse o köpek ya o ev yani sağlam durmaz.
Tabii. Sağlam durmaz, yıkılır.
Aynen.
Bu da o şekil yani abi.
Bu da o şekilde.
Her şey temel itaatle başlıyor.
Her şeyin temel itaatte başlıyor.
Hadi bakalım abi. Vallahi ben bile heyecanlıyım şu an. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Ve Puma geliyor. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şu kuyruğa bakın. Dur abi şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, Muhammed abinin kendine özel ayırdığı MEXX CUBA yavrusu Puma. Şu an sizlerle.
Aynen.
Nasıl abi?
Abi sen ilk geldiğinde seni ne yaptı?
Vallahi arkadaşlar ben ilk geldiğimde, çiftliğe katıldığımda Puma biraz daha küçüktü. Bana bir haftada illallah ettirdi.
<laughs> Bir de elbise bırakmıyor ha.
Şu an bile çok fena. Asla abi.
Yani kaç tane pantolonum yırtıldı, kaç tane tişörtüm yırtıldı.
Sayısı yok. Bir haftada neler neler yaptı yani.
Aynen.
Aziz sence nasıl? Biraz yorumla bakalım.
Abi çok iyi ya.
<laughs> Mükemmel değil mi? Abi bir de yere bıraksana. Bir de yerde görelim. Bakın arkadaşlar, bu da yerdeki hali. Puma.
Puma efsane olacak.
Arkadaşlar bu da şu an çiftliğimizde kendi alanını pansiyon olarak kullanıyor. Çok güzel. Güzel ya.
Bunu da biliyorsunuz zaten latte.
Ben Latte'ye bayılıyorum abi. Latte çok böyle narin, güzel bir yüzü var. Latte.
Bak bak kafasını atmış. Bunu göster.
Her gün menteşesini kırıyor arkadaşlar. Şimdi de beraber yürüyüş yapıp eğleneceğimiz köpeklerimizi çıkarıyoruz. Abi hangilerini çıkaracağız?
Titan,
Zara değil mi? Biri Zara'ydı.
Zara, Titan, Queen ve erkeklerden Zico'yu çıkartacağız, Ateş'i çıkartacağız.
Queen.
Bakalım Max'i çıkar.
Zico ile Ateş bir problem yapmaz mı abi?
Yok, tek tek çıkartırız tabii ki.
He, ayrı ayrı, tamam.
Yoksa böyle çıkartır kan olur.
<laughs> Aynen. Öncelikle o zaman Zico'yu çıkaralım abi, olur mu?
Aynen.
Zara. Zara. Arkadaşlar ben Zara'nın hastasıyım. Zara'ya bayılıyorum.
Zara.
Ve Zico da geldi.
Yok.
Hazır mıyız abi?
Zara.
Titan niye sürekli böyle Zara'ya çöküyor ya?
Abi hızlı hızlı hayvan. Sert.
Bence Zara'ya kıskanıyor abi.
Şey.
Zara inanılmaz. Zara'nın hızını mı kıskanıyor?
Bak bak bak.
Bak bak, iyi izleyin, bak bak.
Gel Titan.
<laughs> Bak. Arkadaşlar ben Zara'ya hastayım. Zara'ya hastayım ya. Şunun güzelliğine bakın. Abi Titan Zara'nın gitmesine izin vermiyor ki. Yürüyüşümüz başladı.
Gel ara.
Titan.
Toprakla inelim buraya.
Toprağa mı inelim abi?
Ha ha. Daha iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi oyun vakti.
İlk defa böyle çıkarttım dışarıya hepsini.
Aynen.
Yani ilk çıkmış dışarıya. İlk çıkmış.
3 dişi bir erkek çıkmışlığı.
Aynen. <laughs> Aynen. Bu Zara arkadaşlar. Bu Zico'nun kızı.
Zico'nun kızı. Zico nerede?
Aynen.
Bu da Zico arkadaşlar.
Zico da.
Zico'nun kızı. Abi Zara mı hızlı, Zico mu? Bence Zara.
Ama Zara. Zara çünkü biraz daha genç.
Daha hafif Zico'ya göre.
Daha hafif.
<laughs>
Arkadaşlar bu Max Cuba'nın kızı. Titan.
O da Queen.
Queen, Zara, Zico.
Aynen. Bu da Zara. O da biliyorsunuz zaten Zico. Aynen. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, Muhammed abinin olmadığı yani sürece hep biz buradayız.
Aynen. Geçen videoda da zaten bahsetmiştik abi hatırlarsan.
Aynen, aynen.
Arkadaşlar bu videoda da tekrardan bahsedelim de. Muhammed abi diş hekimliği okuyordu zaten, birçoğunuz biliyorsunuz. Son yılıydı. Bu yıl staj ağırlıklı çalışıyor. Hani bitirmek üzere okulunu. O yüzden aramızda sadece haftada bir gün, bazen hiç de uğrayamayabiliyor yani. Bilginiz olsun.
Aynen arkadaşlar. Ve Aziz de biliyorsunuz koruma kötü adamımız.
Batman, Aziz.
Evet.
Bakın arkadaşlar şimdi Aziz bir taş aldı eline. Taşın şurasında bir beyazlık var, görüyorsunuz. Şimdi Zara da yanında. Bir refleksle Aziz bunu uzağa atacak ve Zara onu geri getirecek. Hadi Aziz, sendeyiz. Bakalım onu bulup getirecek mi? Şu an arıyor. Bence Zara bulur abi. Bulur mu?
Bulur, bulur.
Hadi bakalım. Tamam gel Zara. Bırak gel bırak. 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 Bakın arkadaşlar Aziz'in o eline aldığı beyaz taş lekesi. Evet arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Bizlere destek amaçlı kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın.
Her zaman her zaman bizi izleyin, bekleyin.
Takipte kalın. Görüşmek üzere.